Herkese selam değerli dostlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Ekranda da gördüğünüz gibi Football League iki bin yirmi altı beta sürümü çıktı. Çıkar çıkmaz indirdim ve size videosunu çekmek istedim değerli dostlarım. Birazdan hem bu yeni çıkan betayı inceleyeceğiz hem de değerli dostlarım bu betayı nasıl indirebileceğinizi detaylı bir şekilde anlatacağım. Birçoğunuzda bu oyunun betası çıkmayabilir. Benim size söylediğim yöntemleri uygularsanız betayı sorunsuz indirip yükleyebilirsiniz. Tabii ki şöyle hafif bir inceleyeceğiz. Çok fazla derine dalmayacağız. Böyle bir incelemeye bakacağız. Bakalım neler var neler yok. Ondan sonra video içerisinde de e, hem incelerken hem de size e, betayı nasıl indirebileceğinizi detaylı bir şekilde anlatacağım. Değerli dostlarım, şu an e, oyunun ana menüsündeyim. Gördüğünüz gibi Google Play Store'a düşer düşmez indirdim. Dediğim gibi hepinizde görünmeyebilir. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, gelecek olan videolarımıza kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. En üstte ana menü var değerli dostlarım. Bir altta indiğimizde kulüp dediği bölümde lig, Şampiyonlar Ligi, UEFA Kupası, Avrupa Konferans Ligi, Avrupa Ligi ve birçok e, dünyanın turnuvaları, e, futbolla ilgili turnuvaları gördüğünüz gibi kulüp bölümde mevcut. Ulusala geldiğimizde aynı şekilde Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası, Asya, Afrika, aklınıza gelebilecek bütün buradaki futbol organizasyonları bütün formatlarıyla karşınızda. En altta hedefe geldiğimizde burada serbest vuruş ve penaltı var. Burada da serbest vuruş yapıyorsunuz. Bir de penaltı kullanıyorsunuz. En altta da Bayanlar Ligi var. Yani Kadınlar Ligi var. Ben bazen bayan diyorum. Bazı arkadaşlarımız bayan değil kadın diyor. Fark etmiyor. İsterseniz Avratlar Ligi de diyebilirsiniz. Tabii ki bu işin esprisiydi. Fark etmiyor değerli dostlarım. Hemen en üste geldiğimizde en üstte de görüyorsunuz burada sosyal medya hesaplarını takip etmemizi istiyor. Yan tarafta da şampiyonluklar var değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi burada kupalarımızı e, görüyoruz. Ben genel olarak temayı, ana temayı ve e, oyunun yeni temasını, görünüşünü, ana menüsünü çok beğendim. Burada gördüğünüz gibi e, burada da istediğiniz gibi toplarınızı, formalarınızı falan düzenleyebiliyorsunuz. Şu an an itibariyle gördüğünüz gibi e, Football League iki bin yirmi altının formaları da bu şekilde. Tamam diyelim. Ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlar bölümünde de gördüğünüz gibi burada birçok ayar bölümü mevcut. Yeni kontroller var. Birazdan deneyeceğiz değerli dostlarım. Yeni kontrolleri nasılmış hep beraber göreceğiz. Ben gerçekten beklediğimize değdiğini düşünüyorum. Şöyle bir göz attım ben biraz önce. Burada da gördüğünüz gibi birçok yorum diliyle beraber, yani spikerle beraber Türkçe spiker de mevcuttur değerli dostlarım. Diğer bölümlerde de görüyorsunuz burada e, oyunun Hem veri tabanını hem de F P S ayarlarını yapabiliyorsunuz. yüz yirmi F P S'ten en yüksek grafiklerde oynayabiliyoruz değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi tabii ki burası böyle. Ulusal bölüme tıkladığımızda ulusal bölümde bakın burada, e, kupalar var. E, Dünya Kupası, Avrupa Kupası, Asya Kupası, e, farklılaştırılmış burada değerli dostlarım. Ama hafif sanki bir kasma var değerli dostlar. Görüyorsunuz şu bölümde çok farklı olmuş. Hatırlıyorsanız aranızda oynayanlarınız varsa Real Futbol'un biraz daha burası, e, ona benzemiş değerli dostlarım. Avrupa'ya geldiğimizde bakın burada da zaten milli takımımız ve milli formalarımız mevcut. Dostluk maçı var, üretici var değerli dostlarım. Bizi en çok ilgilendiren bölüm kariyer bölümü değerli dostlarım. Kariyer bölümüne girdiğimizde kariyer bölümünde de görüyorsunuz bu yeni gelmiş menüsü var değerli dostlar. Menüsü de gerçekten çok güzel. Benim devam ettiğim bir kariyer var. Ona, e, onu silmek istiyorum. Daha doğrusu bir sileyim. Yeni bir kariyer açalım. Gidelim. Şöyle geldiğimizde bakın burada birçok ligle beraber Türkiye Ligi de var. Geçen gün bu oyunla ilgili ben ne yapmıştım? Ee, bir lisans yaması paylaşmıştım değerli dostlarım. Lisans yaması. Bakın ben o lisans yamasını uyguladım. Şu an gördüğünüz gibi oyunum lisanslı bir şekilde. Tabii ki oyuncu yüzleri eksik. Hem lisans hem de oyuncu yüzleriyle ilgili videom gelecek. O videoyu bekleyin. Onu da size anlatayım. Görüyorsunuz şu an Galatasaray'ı seçtik ve devam ediyoruz. Hatta bir geri çıkalım. Bakın işte Türkiye'nin takımları bu şekilde mevcut edilmiş değerli dostlarım. Şöyle baktığımızda e, ileri geri gittiğimizde takımlarımız e, an itibariyle gördüğünüz gibi mevcut. Galatasaray Spor Kulübü'nü seçiyoruz. Devam ediyoruz. Buradan bizden e, oyun seçme, oyuncu seçmemizi istiyor. Bakın değerli dostlarım Osimhen, ondan sonra Sane. Şu an zaten gördüğünüz gibi Sane ve İlkay Gündoğan'ın e, yüzü mevcut. E, değerli dostlarım görüyorsunuz. Bu oyuncuların yüzü mevcut. üç tane oyuncu seçiyoruz. Hemen ileri diyoruz. Tekrar ileri diyoruz. Burada işte gördüğünüz gibi değerli dostlarım yeni stadyumlar gelmiş. Ee, indirmemiz gereken stadyumlar var. Şöyle güzel bir stadyum seçelim. Buraya tıklayalım. Bakın değerli arkadaşlarım, stadyumlar bu şekilde. Ee, tamam bu stadyumu seçelim. Devam edelim. Şimdi stadyumla uğraşmayalım. Şuradaki tema da çok güzel olmuş değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi bakın farklı bir e, tema olmuş. Farklı bir gösterge olmuş. Evet, burada da zaten Takımımızın e, bütçesini gösteriyor değerli dostlarım. Şu an gördüğünüz gibi e, kariyer bölümünün ana menüsündeyim. Tabii ki biz bugün kariyer bölümüne bakmayacağız. Sadece ben göstermek açısından kariyer bölümünü ayrıyeten inceleyeceğiz. Şöyle ana menüye geri gelelim. Dostluk maçı diyelim. Evet, burada Galatasaray seçili. Hemen yan tarafta da Fenerbahçe'yi seçelim değerli dostlarım. Hemen şöyle Fenerbahçe'mizi seçelim. Ee, burada formayı da klasik forma yapalım. Evet. Ee, tabii ki diğer ayarları falan da yapabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Şimdi takımlarımızı seçtik. Şöyle ayarlarımıza da bakalım. Evet, ayarlarımız da normalmiş. üç dakika normal. Gündüz güneşli, tamam diyelim. İleri diyelim. Maçımız başlasın. Tamam, bu burası da iyi, hiç ellemeyelim.
Heyecan verici maça hoş geldiniz.
Ve maçımız başladı.
Bakalım kim galibiyeti evine taşıyacak?
Görseller güzel. Grafikler güzel. Evet. Gerçekten çok farklılaştırılmış ve çok güzelleştirilmiş bir oyun diyebiliriz.
Bugün konuk takımın ilk on biri bu.
Onu söyleyeyim size. Ee, görüyorsunuz. Bir de bu arada şunu söyleyeyim. Değerli dostlarım, oyunu indirebilmeniz için evet, görüntü geldi.
İşte ilk düdük.
Şimdi şöyle e, oynayalım. Aa, bakın grafikler gerçekten oynanış ve grafikler farklılaştırılmış.
Öne doğru vuruyor. Birebir de iyi oynuyor.
Bir önceki versiyona göre çok daha güzel. Ben onu söyleyeyim size. Evet, bakın. Yani e, hem oynanış hem de e, grafikler farklılaştırılmış. Onu söyleyeyim, yani değiştirilmiş.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Biraz daha güzelleştirilmiş.
Tam zamanında bir müdahale.
Değerli dostlarım, oyunu indirebilmeniz için şimdi e, onu anlatayım size.
Defansın arkasına geçebilir.
E, oyun beta olduğu için herkeste gözükmeyebilir. Eğer sizde oyun gözükmüyorsa yapacağınız tek şey oyuna giriş yapıp Google Play Store'da Football League iki bin yirmi beş yazın.
Offside yok diye düşündüler ama bayrak kalktı. Karar offside.
Giriş yapın oyunun ana ekranına. Şimdi böyle biraz yansıtacağım buraya da. Ee, bakın şu anda gördüğünüz gibi aşağı iniyorsunuz. Aşağıda e, beta test kullanıcısı olmak istiyor musunuz gibi bir yazı var. Oraya tıklıyorsunuz ve e, test bölümünü açıyorsunuz.
Serbest vuruşu kullanıyor.
Test bölümünü açtıktan sonra bu Football League iki bin yirmi altı güncellemesi ekranınıza düşecek değerli dostlarım.
Pozisyonu bozuldu. Öne doğru vuruyor.
Google Play Store'unuza giriş yapıyorsunuz. Beta test kullanıcısı olduğunuzu belirtiyorsunuz oyunun e, giriş kısmında ve golümüz de geldi.
Tehlike şimdilik tersine döndü. Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Evet, o an bu an.
Osimhen'le yok abi. Yani bir önceki versiyona göre gerçekten grafikler çok harika olmuş, çok güzel olmuş.
İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor.
Ben çok beğendim. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
İleri doğru gönderiyor.
Mutlaka bize videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Öne doğru vuruyor.
Ee, yani artık bu kadar beklediğimize değdi diyebilirim.
İleri doğru gönderiyor.
Her sene biraz daha üzerine koyarak geliştiren bir e, oyun.
Zamanında müdahale.
Onu söyleyeyim size. Hoşuma gitti.
Topu ileriye taşıyor.
Yani ne yalan söyleyeyim. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bu da e, güzel.
Ara pası deniyor. Defansın arkasına geçebilir.
Evet.
Ara pas. Tam zamanında bir müdahale.
Oo, vallahi oynanış falan da güzel. Bu tuşlar da değişmiş.
Rakibin atağını sona erdiren muhteşem müdahale.
Şöyle ana menüye tıkladığımızda ana menüde bu şekilde değerli dostlarım. Bugünkü videomuzdan bu kadar.
Pas.
Bu sadece çıkış videosuydu. Detaylı inceleme videosu, kariyer bölümü videosu, bunların hepsi gelecek.
Skor şu anda bir sıfır. Birebir de iyi oynuyor.
Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Sert bir şut. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru.
Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.